Herkese selam. Ben Paragrafı Sevdiren Hoca. Ali Hocam'la birlikte paragrafta yardımcı düşüncenin son soru tipindeyiz. Ve bir tane soru tipini de bugün işleyip paragrafta yardımcı düşünceyi uğurlayıp yarından itibaren biraz daha böyle çetrefilli konulara, yani yapıya adım atmaya başlayacağız. Yapı daha zevkli geçecek diye düşünüyorum. Daha bulmacalar, daha işte şekiller, şumuller, daha arada bakacağımız bağlantılar, şunlar bunlar olacağı için ben daha keyifli buluyorum. Sen ne diyorsun Ali Hocam?
Hocam itiraf etmek gerekirse öğrenciyken keyifli bulmazdım ben.
Şimdi?
Şimdi keyifli desek mi bilmiyorum. <laughs> Ben bu soruyu çözüp kaçayım en iyisi.
Peki. Peki. Evet sevgili dostlar, bir tane sorunuz var. Bir dakika zamanınız var. Çözüyorsunuz. Jingle'dan sonra buluşuyoruz. Hadi bakalım.
Paragrafı sevdiren hoca. Paragrafın ritmi burada. Paragrafı sevdiren hoca. Sıfır riskle ritmi yakala. Paragrafı sevdiren hoca.
Evet, geldik. Bu parçada aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı yoktur? Şimdi soruya cevap olan metin, tamam mı? Bir bu tip var. Bunu paragrafta konuda konuştuk. Bir de her noktasına bir cevap olan kısım var. Yani metin tek bir şeye cevap. Bunu gördük, konuştuk. Bunun diğerinden farkı ne? O soru direkt metni oluşturtuyordu. Burada ise 4 tane ayrı soru 4 yere ya da bütüne temas edecek şekilde kurgulanmış. Bir tanesi metindeki herhangi bir yere dokunamıyor, bağlantı kuramıyor, ilişik yapamıyor. O zaman ben ne yapacağım? Onu bulmaya çalışacağım. Ana mantığımız bu. Peki hocam, gidiyorum seçeneklere. Somut gerçekliklerin farklı algılanması durumları hangi düşünceye delil olarak sunulabilir? Şimdi benim için burada kilit ifade ne olabilir hocam? Somut gerçekliğin delil olması durumu, değil mi? Aslında burasını almamız lazım.
Evet, delil hocam.
Somut gerçekliğin delil olması. Bunu araştırıyoruz. Güzel. Bursa'ya bakalım. Duyu verisi kuramının temel önermesini dillendirdiği herkesin yaşayabileceği örnekleri var mıdır? Bakın, herkesin yaşayabileceği. O zaman herkes, değil mi? Herkesin kabul ettiği.
Evet.
Ceyhan, duyu verisi kuramı algılanan nesnelerin fiziksel gerçekliğini neye dayandırır? Ceyhan, dayanak arayacağım, delil arayacağım aslında. Denizli, algıların incelenemeyecek derecede öznel olduğu fikri neye delil olarak sunulabilir? Öznelliğe delil arayacağım. Edirne, karşı çıkanların argümanlarını yani delillerini, aynı şey aslında. Duyu verisi kuramını savunanlar hangi delillerle çürütmektedirler? Burada da çürütme operasyonu yapmaya çalışacağım. Doğru mu hocam?
Doğru hocam.
Peki, zihnimde bunları böyle oluşturdum. Demek ki işin şeyinde hep bir delil arayacağım ya da o delili çürüteceğim. Ana mekanizma bunun üstüne kurulu. Hadi gidelim metne. Bakalım nereden ne çıkacak. Duyu verisi kuramı, algılamada doğrudan farkındalığına sahip olunan şeyin Dışsal, fiziksel nesneler değil, duyu verisi adı verilen ve nesnelerin algılanmasına aracılık eden bir takım zihinsel unsurlar olduğunu iddia eder. Buradan ulaşacağım bir şey var mı aşağıdan eleyeceğim?
Var hocam.
Var değil mi? Evet.
Evet.
Nedir hocam?
A seçeneği. Somut gerçekliklerin farklı algılanması durumları hangi düşünceye delil olarak sunulabilir?
Evet. Şimdi farklı algılanması diyor. Bakın burada ne dedi? Doğrudan farkındalığına sahip olan şeyin dışsal, fiziksel, nesnel değil, duyu verisi adı verilen ve nesnelerin algılanmasına aracılık eden bir takım zihinsel unsurlar olduğunu iddia eder. İddia, delil. Farklı olarak algılanmasında somut gerçeklik olarak işte burada dışsal, fiziksel nesneler değil, duyu verisi adı verilen diye açıklamış. Bu buraya eş götürdü mü hocam?
Evet hocam.
Götürdü. Adana'yı elemiş olduk. Devam edelim metnimize. Duyu verisi kuramının en güçlü argümanı yanılsama, sanrı, çift görme gibi algılanan nesnenin kendisiyle doğrudan farkındalığına sahip olunan şeyin örtüşmediği algısal durumlara dayanır. Buradan ne yapabiliriz hocam? Var mı bize bir ekmek?
B seçeneği hocam.
Bursa ne diyor?
Duyu verisi kuramının temel önermesini delillendirdiği herkesin yaşayabileceği örnekleri var mıdır?
Evet. Al, yanılsama, sanrı, çift görme gibi herkesin görebileceği şeyler değil mi bunlar? Bu farkındalığa sahip olunan şeyin örtüşmediği algısal durumlara dayanır diyor. O dayanaklık delillik durumu olmuş oluyor. Bu da oldu mu? Oldu.
Aynen.
Götürdü. Güzel. Peki Ceyhan'a geldim. Duyu verisi kuramı algılanan nesnelerin fiziksel gerçekliğini neye dayandırır?
Yukarıdaki metine devam edecek olursak hocam, buna göre diye başlayan cümleyle.
Buna göre evet.
Buna göre görünen ve gerçekliğin arasında olduğu düşünülen bu farklılık doğrudan farkındalığın nesnesinin duyu verileri olması gerektiğini gösterir.
Evet. Bu da buraya eşleşti mi?
Evet.
Güzel. O zaman soru nasıl yapılmış? ÖSYM'nin arada yaptığı gibi merdiven sistemiyle her bir yer alttaki bir seçeneğe doğrudan eşleşe eşleşe gitmiş. Peki. O zaman Ceyhan'ı da götürdük değil mi hocam?
Evet hocam.
Peki. Metne mi devam, seçeneklere mi devam?
Metne devam edelim isterseniz.
Peki devam edin buyurun.
Öte yandan bazı düşünürler algısal verinin fenomenal olarak belirsiz olabileceği, dolayısıyla duyu verilerinin var olduğu iddiasının makul olmadığı dile getirerek duyu verisi kuramını reddetmektedirler. Bu da bize sırasıyla yine ilerlersek D seçeneğinde algıların incelenmeyecek derecede öznel olduğu fikri neye delil olarak sunulabilir sorusunun cevabı oluyor.
Evet. Güzel. O zaman açıkta sadece ne kalmış oldu hocam?
E seçeneği kaldı hocam.
E seçeneği. D ile E'nin yerini değiştirmiş olsalardı iş farklı olacaktı. Karşı çıkanların argümanlarını duyu verisi kuramını savunanlar hangi delillerle çürütme? Çürütmeye dair metinde zaten hiçbir şey geçti mi?
Hayır.
Geçmedi.
Olay da burada kopmuş oldu. Sevgili dostlar, bir soru ama mantığını, bakış açısını, perspektifini doğru kurduğumuz zaman çok kıymetli bir soru. Bunları buralarda böyle bırakıyorum ama 23 günün sonunda zaten bol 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 soru çözeceğiz. İçiniz rahat olsun. Sadece sorunun mantığını, bakış açısını, adımlamalarını doğru yapmaya çalışalım. Bugün böyle. Kendinize iyi bakın. Yarın yapıyla birlikte olacağız. Peki hocam, hemen ödevlendirmelerle alakalı kısmımızı halledelim. Evet arkadaşlar, gelelim ödev kısmına. 2022 model kitaplarımızda sayfa 114. Diyelim ki hocam 2021 ya da 2023, o zaman sayfaya takılmayın. Ekrandaki soru tipine dikkat edin. 2015 YGS soru tipi, bu parçada aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı yoktur? Hemen onun yan tarafında, sağ tarafındaki sayfa 2021 model, 2022 modelse 115, 21, 20 ya da 2023 modelse elinizdeki kitap sayfa numarasına takılmadan ilgili hemen sol taraftaki soru tipimizin sağ tarafta ilgili soruları zaten test olarak vermiş oluyoruz. Onları çözüyorsunuz. Bu şekilde ilerliyoruz. Kendinize iyi bakın. Yarın yapıda görüşmek üzere. Yapıda bir tık daha yavaş hareket edeceğim. Daha parçaları yerine koya koya gitmeye çalışacağız. Hazır olun. Hocam son söz diyelim mi?
Hocam yarınki konuyu sevmediğimi söylemiştim biliyorsunuz.
Evet.
O yüzden yarın için izin istiyorum sizden.
Kendinize iyi bakın hocam.
Hoşça kalın.
<laughs> Hoşçakalın. Tabii ki izin yok. Evet, 23 gün birlikteyiz. Kimseye izin yok. 23 günün sonunda inşallah zaten çok güzel şeyler ortaya çıkmaya başlayacak. Sayın hocam görüşürüz. Hoşçakalın arkadaşlar.
Görüşürüz hocam.
Paragrafı sevdiren hoca.